Hepinize merhaba ablalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Videoyu geçmeden önce like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar video isminde gördüğünüz gibi bu sefer sizlerin kazanabileceği bir video yapıyoruz. yüz kredi ödüllü bir video arkadaşlar. Ee, sizlere kısaca konuyu anlatayım arkadaşlar. Habbo karakterimi en iyi çizen kişiye yüz kredi vereceğim. Anket olarak Instagram'dan, e, Discord sunucumuzdan duyuruyu yaptık. Baya katılan kişi oldu. Baya resimler geldi. Bazıları çok güzel, bazıları daha güzel. Bu resimleri sizlere birazdan göstereceğiz ama göstermeden önce sizlere bir duyurum var arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim Last Kingdom ekibimiz var. Habbo'da etkinlik açarız veya takılırız, toplanırız, muhabbet, sohbet ederiz. Ekibe katılmanın şartı şu arkadaşlar. Mottumuza sadece L K yazıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi L K arkadaşlar bizim tagımız, yani açılımı Last Kingdom. Sizler de mottonuza L K yazarak bizim ekibimize destek verebilirsiniz. Oyunda beni bularak ekibe katılabilirsiniz. Yani gruba istek atabilirsiniz arkadaşlar. Fazla uzat. Arkadaşlar ilk resmimiz, e, budur. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Her resme ben on üzerinden bir puan vereceğim. O puana göre en son en yüksek puanı alan kişi yüz kredinin sahibi olacak. Şimdi eleştiriyorum. Ee, çizen arkadaşlar eleştirilerimi lütfen hani ciddiye almayın. Bu öyle gerçek bir önemli bir yarışma değil. Eğlenmek için buradayız. Şimdi başlıyorum. Ee, bunu çizen arkadaşımız güzel çizmiş. Sağ bacağım biraz böyle sanki incilmiş gibi, böyle biraz zayıf gibi. Ee, sağ kolum da öyle biraz, hani biraz böyle küçük bir incelme var orada. Ee, saçlarım çok güzel ama biraz sivrileştirseymiş olurmuş. Keşke böyle gülen bir yüz çizebilirmiş. Ama yine de çok güzel resim çizmiş. Ee, renkleri tutturmuş. Galiba tek renkli çizen kişi bu arkadaştı. Full renkli çizmiş. Ben, e, şey istemiştim. Herkesin kara kalemle çizmesini istemiştim. Arkadaşımıza teşekkür ederiz. Renkli çizmiş, zahmet etmiş. E, on üzerinden verdiğim puan yedi. Ve diğer bir resme geçelim.
Ve diğer bir resmimiz arkadaşlar. Bu resmimiz e, bana anımsattığı şey şu. Böyle bir pencereden bakıyormuşum gibi. Pencere detayı ise çok güzel olmuş. Ellerim böyle pencerenin hani tutuyormuş gibi. Ve bu papyonun deseni ve ayrıntıları çok güzel olmuş. Bir de saçın ayrıntısı ve diğer mimiğin ayrıntısı on numara olmuş. Fazla eleştiri yapmayacağım. Resim güzel olmuş. Gayet renksiz olmuş. Elinden bu kadar gelmiş. Teşekkür ederim. Ee, verdiğim puan on üzerinden sekiz. O zaman diğer bir resmimize geçelim arkadaşlar. Beyler bayanlar, e, resmin yorumunu yapmadan önce size şunu söyleyeceğim. Çok geç saatte bu videoyu çekiyorum. O yüzden sesim kısık olabilir veya bağırmıyor olabilirim veya sesimde böyle huzursuzluk olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ee, yetiştirmem lazım bu videoyu, atmam lazım. Yarına, yani salı gününe atmam lazım. Şu an pazartesi akşamı. İnşallah salı günü de atabilirim bu videoyu. İlk olarak fotoğrafımıza gelirsek arkadaşlar. E, fotoğraf güzel olmuş. Yapan arkadaşa teşekkür ederim. E, galiba benim Instagram'da paylaştığım fotoğrafı yapmış e, veya yapmış arkadaşlar. Güzel olmuş. Elindeki abone plaketi ve saç olsun. Baya güzel, ayrıntısına kadar güzel yapmış. Fazla eleştirmek istemiyorum çünkü eğlencesine yaptığımız bir şey. Yarışma ama eğlencesine sadece puanlar önemli. Buna vereceğim puan arkadaşlar on üzerinden altı. Ee, diğer bir resmimize geçelim arkadaşlar. Fazla zamanınızı almayayım. En güzeli de bu olmuş. Ee, arkadaşımız peçete kağıdına çizmiş. Yani tuvalet kağıdına çizmiş. Çizen arkadaştan sadece şunu isteseydim. Yani sadece tuvalet kağıdının fotoğrafını çekip at deseydim cidden birinci olur ve yüz kredinin sahibi olabilirdi. Yani sadece tuvalet kağıdının fotoğrafını çekip atsaydın daha iyi olurdu kankam. on numara olmuş resmin. Resmi geç, tuvalet kağıdı on numara, desenleri sen yaptıysan yarın gel tuvalet kağıtçı olarak başla. Bence on numara, e, bir de resim güzel olmuş. Boynum falan yok arkadaşlar, omzum yok. E, kollar gövde direkt kafamın altından çıkıyor böyle. Bacaklarım zaten şekil. Saçlarım desen e, yağ dök, e, bal dök yala arkadaşlar. E, on numara bir çizim olmuş. Bu çizime verdiğim puan on üzerinden dört. Diğer bir çizimimize geçelim. Bu arkadaşımızın çizimi de güzel olmuş. E, hatta bayağı ince işçilik yapmış ama ben bu çizimde bir şey fark ettim. Sadece efekt kullanmış. Yani mesela fotoğrafını çizmiş, Fotoğrafını sonra çekmiş, e, telefon ile sonra diğer bir uygulamalardan efekt kullanmış. Hani resimde biraz böyle koyulaştırma ve hani böyle arkadaşlar yakınlaştıracağım şimdi, bakın hani böyle biraz bulanıklaştırma, böyle efekt kullanılmış. Hani dijital bir efekt kullanılmış. Ee, keşke normal haliyle atsaydın kankam ama güzel olmuş. Buna verdiğim puan on üzerinden sekiz. Diğer bir resmimize geçelim ama çok güzel ayrıntılı olmuş. Habbo Mehmet yazısı da çok güzel olmuş. Yani bu resmi belki bir yerlerde kullanabilirim. Bayağı işime yarar ve güzel bir şey olmuş. Çizim güzel. on üzerinden sekiz. Ee, ve diğer resmimize geçelim. Bu resim ayrı bir güzel olmuş arkadaşlar. Arkadaşımız için çok yaratıcı bir resim olmuş. Çok teşekkür ederim çizdiği için öncelikle. Diğer arkadaşlardan da tekrar tekrar teşekkür ederim zaman ayırıp çizdikleri için. Hızlı bir şekilde videoyu uzatmadan bu resme verdiğim puan on üzerinden dört. Arkadaşlar tüm fotoğrafları yorumlamam videonun süresini uzatacak. Ben de bu yüzden videonun süresi uzalmasın, sizler de hani sonuca hızlı bir şekilde ulaşın diye diğer kalan yorumları sesli bir şekilde yorumlamayacağım. Direkt sayılarını verdiğim puanları vereceğim ve direkt geçeceğiz, sonuca bakacağız.
Bitches love Sosa, oh and the low end, fucking with the old ones.
Ee, arkadaşlar şimdi merak ettiğiniz bölüme geldik. İki tane sekiz puan alan arkadaşlar, bir tane arkadaşımız demiştik efekt kullandı demiştik. Diğer arkadaşımız kara kalemle düzgün bir şekilde şartlara uyarak yaptığı için maalesef kazanan arkadaşımız o arkadaşımız. Diğer arkadaşımız adına maalesef diyorum. Kazanan arkadaşımız adına tebrik ediyorum. Arkadaşlar kazanamadık diye üzülmeyin. Eğlenmek, böyle şeylerin tadını çıkartmak her zaman güzeldir. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.